Merhaba, Rezonun mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli bir tarif hazırlıyoruz. Kurutulmuş kabak, yoğurt, ceviz ve sarımsağın buluşmasıyla nefis bir salata ortaya çıkıyor. Hem meze olarak tüketebilirsiniz hem de sağlıklı bir öğün olarak tüketebilirsiniz. Haydi başlayalım. Kabağımızı bir tencereye alıyoruz. Üzerine geçecek kadar su koyuyoruz. Kaynamaya çıkınca da 3-4 dakika kabaklar yumuşayıncaya kadar kaynatıyoruz. Kaynayan kabaklarımızı bir süzgeçten geçiriyoruz ve soğuması için kenara alıyoruz arkadaşlar. Tavamızı ocağın üzerine alalım. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağını buraya alalım. Sarımsaklarımızı rendeliyoruz. 2 diş. Sonrasında cevizimizi ekleyeceğiz. Onun da üzerine kabağı ekliyoruz ve bütün lezzetler iyice harmanlanana kadar güzelce kavuruyoruz arkadaşlar. Bu 2-3 dakika sürebilir arkadaşlar. Güzelce karıştırın. Gerektiğinde biraz daha zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Ben biraz böyle diyet yemeği gibi olsun istediğim için zeytinyağımı daha az kullandım. Tuzumuzu ekliyoruz. Bir tutam maydanozumuzu ekliyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi yoğurdumuzu hazırlayalım. 4 yemek kaşığı kadar dolu dolu yoğurdumuzu kabımıza aldık. Ben normal market yoğurdu kullandım. Süzme yoğurt daha kıvamlı oluyor. Daha farklı bir lezzet katıyor. Elinizde hangi yoğurt varsa onunla yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunun içine doğradığımız bir diş sarımsağı iyice yoğurdumuza yediriyoruz. Daha sonra da üzerine bir yemek kaşığı kadar nanemizi ekliyoruz. Tekrar bir karıştırıyoruz. Bu bizim salatamızın dip sosu oluyor arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz bu yoğurdu servis tabağına alalım ve tabağın içine güzelce yayalım. Üzerine de hazırlamış olduğumuz kabaklarımızı yayıyoruz. Bunu bir öğün olarak da tüketebilirsiniz. Akşam yemeklerine bir salata olarak ya da arkadaş sofralarınızda bir meze olarak hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıklı, pratik, bir o kadar da lezzetli bir tat oldu. Denemekten çekinmeyiniz. Videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.